Bizim zaten bir Mart'ta davamız kesinleşti artık. Bitecek.
Emre ve Nurgül bir gün bu noktaya geleceklerinden habersiz aşkları için öyle mücadeleler verdiler ki.
Ben kadın istemiyorum kadın. Onayı hiçbir zaman yok.
Anne biz birbirimizi gerçekten çok seviyoruz ya. Evlenmek istiyoruz. Seni de düğünümüzde görmek istiyoruz. Düğünümüzde oynamanı istiyoruz. Sonra torunlarını sev istiyoruz.
Bir kendimi anlatayım. Oğlum için geliyorum.
Anne.
Oğlum için geliyorum.
Anne kapıyı bir aç ya.
Sadece birazcık konuşalım, bir şey istemiyorum.
Anne.
Konuşursak böyle olmayacak.
İstemiyorum. Zorla ya Allah Allah, ben seni istemiyorum. Ben seni istemiyorum.
Anne elini öpmeye geldim ben senin ya.
Elini öpme. Öpme, ne zaman sen onu bırak gel ondan sonra. Ah! Ah! Geç oradan. Geç. Ah! Defol git buradan. İstemiyorum seni. Defol git buradan. İstemiyorum seni. Ben orada on sene de otursa o onayı vermeyeceğim.
Sen seçim yapacaksın. Başka bir şansın yok.
Yok, seçim falan yapamam ben.
Öyle, bir şey bir kere daha söyle bak vallahi ya.
Bak.
Seçim yapacaksın.
Ana evlat arasında seçim olmaz.
Bak, Hiçbir zaman Hiçbir zaman da böyle bir şey yok.
Olmaz. Olmaz. Evet.
Ol. Terbiyesizliğe gerek yok.
De yok.
Nazlı Hanım'dan bir türlü onay çıkmayınca iş inada bindi.
Emre dün Nurgül'ün ayaklarını yıkamış.
Bu ne?
Kim verdi Nurgül'ü çok seviyorum.
bu ne? Bu ne?
Sevdiğim için e, bir bana dedi ki söyledi, ben de yaptım. Anacığım.
Haram, zıkkım olsun hakkım sana. Teho, Teho. Bu ne?
Seni çok seviyorum.
Ya. Sen tepeden tırnağa sen benim için sıfırın altında sıfırsın. İki dünya bir araya gelse seni evime de koymam, soframa da.
İki dünya İki dünya bir araya gelse Nazlı Hanım.
soyadını da vermem. Kendi Oynatma kendi Gel,
Oğlum benimle evlenecek, sen de benim kapıma giremeyeceksin.
Nazlı Hanım hızını alamadı, Emre'nin bilgisayarını yere çaldı.
Alsın başını yesin. Alsın başını yesin.
Emre ve Nurgül ayrılıklar da yaşadılar ama aşkları o kadar büyüktü ki onları her defasında bir araya getirdi.
Nurgül'le evlenmek istiyorum aslında ama bu sebeplerden
aslında ama.
Bu sebeplerden dolayı bu sebeplerden
aslında ama yani aslında
o da kararsız işte.
dolayı
Evlensem mi evlenmesem mi?
Sana mutluluklar diliyorum kardeşlerinle.
Vermesem değil, ben sana üç buçuk senemi vermişim.
Sana mutluluklar diliyorum. Bundan sonra ben yokum.
Nurgül, Nurgül.
Meydanları size bırakıyorum. Al. Al al al.
Ne yapıyorsun?
Al al. Yatarsın. Orada bekle sabaha kadar. Bekleyeceksin ceza olarak.
Ayıp yaptın Nurgül. Bak.
Ben onu iyiliklerime kadar seviyorum. Aşığım. Her şeyim o benim. Ben onun kapısında ömrümün sonuna kadar beklerim. Her zaman biz bunu söyleriz birbirimize. O hep böyle kavga ettiğimizde, ayrıldığımızda efsane geri döndü diyorum. Bu kelimeyi söylediğimde kendisi her zaman yanımda oluyor. Ben bunu e, söylemek istiyorum. Efsanem geri dön. Ben seni burada bekliyorum. Hoş geldin efsane. Efsane geri mi döndü yani?
Efsane geri döndü.
Emre annesine rağmen Nurgül'e evlenme teklifi etti.
Benimle evlenir misin?
Evet.
Sonsuza dek benim hayatımda olur musun?
Evet.
Ben seni bugünler için mi yetiştirdim annem? Bak hele şu rezilliğe.
Emre ve Nurgül nişanlarını yaptılar ancak onları kötü bir sürpriz bekliyordu.
Ben sana dedim ki bak bugün hiçbir şeyi bozmayacak Emre.
Nurgül.
Bozarsa seni yemin ediyorum ki bırakır giderim.
Anam. Atarsan o yüzü, o yüzü atarsan bir daha takmam. Atarsan o yüzü, o yüzü atarsan bir daha takmam.
Oo.
Nazlı Hanım Emre ve Nurgül'e düğünlerinde de rahat vermedi.
Nazlı Hanım hediyesini takdim ediyorlar. Allah razı olsun.
Kafasına çalacaktım, olmadı.
Böyle olacağını biliyorduk. Şimdi yani düğünümüzde.
Sen ne düşünüyorsun Emre?
Anca ağlar, boş ağlamalar.
Ya saçma sapan konuş. Nurgül benimle düzgün konuş ya bu kadar insan içinde. Deli etme beni.
Ee, daha fazla katlanamayacağım bu ızdıraba. Gidiyorum. Ee, kesinlikle bitmiştir.
Tüm bu yaşananları daha atlatamamışlardı ki evliliklerinde bir sorun daha gündeme geldi.
Benim kızım var, on beş tatilde yanıma gelecek, üç ay tatilde. Bunları baştan konuştuk ve şartlarım da şunlardı.
Doğru, doğru.
Benim kızım eve geldiği zaman sen arkadaşlarına gidip kalacaksın ya da başka bir yerde kalacaksın. Bunları kabul etti.
Emre'yi beyle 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 kapının önüne, az öte az öte kapının önüne koyacak, tak yapıştıracak.
Ya bir de
Hadi diyecek senin yerin kapının önü.
Nereye gideyim abla?
Ama baştan düşünmemeli, düşünmeliydi nerede kalacağını.
Ben... Canım benim. Ben,
ben bana dedi ki beni böyle kandırdı. O zaman beni kandırdı. Bana dedi ki sen yeter ki evet de benimle evlen. Ben istersen otelde, sokakta kalırım dedi. Parkta kalırım dedi. Şimdi ne oluyor ben anlamıyorum.
Abi kaç gün kalacağım parkta?
Niye döndü?
Bir gün kalırım, iki gün kalırım. Sömestr tatili diyorsun. on beş gün boyunca ben nerede kalacağım? Anamla kötü oldum, bacımla kötü oldum, kardeşimle kötü oldum.
Çocuğum erkek adamsın, gitmek isteyen gitsin.
kapınızı Kapatın bana.
Sen evinde oturucun. Beğenen oturucu, beğenmeyen kapı orada. Anladın mı? Erkek adam evinden çıkmaz.
Ben evlenmezdim ki Seda Hanım.
Evet.
Ben çocuğumu üvey baba elinde büyütmemek için evlenmezdim ben. Bunlara, bunları kabul etti yani bu adam. Şimdi ne oluyor ben anlamıyorum ya.
Abi Yemek yerken bile utanan, çekinen bir insanım. İnsanların içinde bile yemek yiyemeyen bir adamım.
Evet.
Sen beni üvey baba kısmına koyup evladımı yaşatmam diyorsun ya, yazıklar olsun sana.
Bugün Nurgül ve Emre için kritik gün. Emre, Nurgül şu anda Bakırköy Adliyesi önünde. Birazdan mahkeme önüne çıkacak. Son söyleyeceğim bir şey var mı? Karın karşında oğlum.
Ben istemiyorum. Karımı da çok seviyorum abla. İliklerime kadar seviyorum ben Nurgül'ü. Ki hepiniz de şahitsiniz. Ee, ayrılmak istemiyorum Nurgül. İlişkimize bir şans daha ver istiyorum ben. Çünkü bu ilişki bir şansı daha hak ediyor. Ben bu kadar kötü bir adam değilim. Düşün, dışarıda da kaldım çocuğun gelince. Hiçbir şekilde o eve de girmedim.
Sadece çocuk meselesi de değil. Sen dakika başı yok annemi özledim, yok kardeşlerimi arayayım. Ararsan ara, konuşursan konuş. Ben sana karışmıyorum. Onlar senin telefonunu açmıyor.
Nurgül.
Yani benlik bir durumu yok.
Emre yine üzgün. Emre'nin karısı dün evi terk etti. Ama Nurgül annesiyle öyle bir dertleşti ki. Buyurun izleyin.
Ben geri döndüm. Ne diyor?
Kızım hayırlı olsun. Döndün döndün. Sen başımın tacısın.
Kızmadın mı?
Kızmadım. Niye kızayım? Sen benim çocuğumsun.
Ben insan gibi ona söyledim. Yani insan gibi bitirelim dedim. Hani uzatmaya gerek yok yani.
Ben bir şey söyleyebilir miyim?
İnsan elindeyken değerini bilmek lazım.
Söyle.
Sen bir şey söyleme artık ya.
Şu an, şu an, şu an, Şu an annen sana destek verdiği için böyle konuşuyorsun.
Söyleme yani. Ben istemiyorum.
Arkanda olduğu için böyle konuşuyorsun.
Gider kadın sığınma evinde kalırım. Gene de kovulduğum eve geri dönmem ben.
Ben kovmadım seni Nurgül.
Sen beni hiç tanımamışsın.
Ben seni kovmadım.
Yazık.
Ben seni kovmadım.
Sen kovdun beni. Sen beni kovdun.
Gerçekten seni evden kovan Emre mi oldu?
Ya defalarca kovdu, ben gitmedim.
Ama neden neden kovduk biliyor musun abla?
Defa.
Bana eskiyi açtığı için. Niye açıyorsun yani?
Sana yemin ediyorum eski kocamın tırnağı etmez.
Düzgün.
Tırnağı etmez.
Bak yemin ediyorum çıldırıyorum ben ha. Nurgül.
Tırnağı etmez.
Bak. Abla dediği kelimeye bak, evli barklı adamız bak dediği kelimeye bak. Sen ne diyorsun?
Evet, benim hastalığımı o tanıyor.
He? Hayırdır?
O biliyor.
Güzel konuş. O biliyorsun.
Biliyor.
O zaman benimle evlenmeyecektin Nurgül. Sen beni ne olarak görüyorsun?
Ben seni bir hiç olarak görüyorum.
He?
Hiç olarak görüyorum ben seni.
Ben de seni hiç olarak görüyorum mesela.
Ha, tamam o zaman.
Abla bir karar verdik. Ben de karar veriyorum.
Allah Allah.
Yok abla, ben istemiyorum artık Nurgül'ü. Yazıklar olsun bana kendimi bu duruma soktuğum için.
Olsun. Niye yazık?
Bak yazıklar olsun bana. Bak o anacığızımın gözyaşının bir damlasını hak etmiyorsunuz be.
Ha.
Emre annesi Nazlı Hanım'ın gönlünü almak için öyle bir şey yaptı ki bakalım Nazlı Hanım buna ne dedi?
Anne aç kapıyı, seni seviyorum. Haklı çıktın. Gerçekten evlenmemem gerekiyordu o kadınla. Affet beni. Annem beni eve çağırdı Seda abla.
Ne dedi?
Benden dilemiyorsa sen annenden hiç dilemeyecek.
Artık kapılarını açıyor bana. Gel dedi. Bir an önce kurtul gel. Her şeyi dedi.
Gel diyor.
Ya bırak gel diyor.
Gidip annenle oturabilirsin.
Nurgül sen de inat ediyorsun.
Yo, inat etmiyorum. Kocamı, kocamı çok seviyorum, çok aşığım.